Bugün sizlerle birlikte korkunç tren oynuyoruz. Aa, aha tren gelmiş.
Aa.
Arkadaşlar tren gelmiş.
Nerede?
Bu oyunda trenden hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tren de bizi yok etmeye çalışıyor.
O bana hasar veriyor. Hasar veriyor. Hasar veriyor. Hasar veriyor. Hasar veriyor bana.
Oha. Oha. yirmi tane sal dolduracağım. Arkadaşlar doldurmam lazım şurayı. Şöyle doldurdum.
Arkadaşlar beni öldürecek.
Ma, wer hat sie gesehen?
Arkadaşlar bayılırsam var ya.
Bist du meine Mama?
Abi.
Nein, du musst weitergehen.
Abi. Abi hoş geldin.
Ben ateş edeceğim oradan. Ben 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 gelmiştim önce.
Bakacağım.
Ben ateş edeceğim.
Bakacağım karakterim.
İn. Mermi bu mermi azaldı senin yüzünden. Yapma.
Mermiyi buraya doldurayım. Aldım ben. Dur dolduruyorum. Ben doldurdum. Mermi full oldu mu? Tam full olmuş. Aha. Öldürecek bizi. Beni öldürdü. Öldürdü, canımı götürdü. Helikopter değilse çok mutlu olurum. Şu anda helikopter. Aa geldi geldi geldi. Evet. Evet evet al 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 al.
Orada arkadaşlar şimdi Wii.
Lütfen al abi. Abi lütfen al, kurban olurum, al benim.
İnşallah almazlar Canu'yu. İnşallah Canu'yu almazlar. İnşallah. Bak nereye çıktım Can. Ben ayıyım. Atlıyordum helikoptere. Vallahi billahi biraz daha uğraşsaydım atlayacaktım. Atla helikopterde. Bu ne lan?
Pat. Dişlerine uyupek diye
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Da. Da.
Da.
Da.
Bebek kardeşim geldi bu arada.
Aa, kaç. Abi.
İşte bakın şu Canu gibi bebek arkadan düştüm. Yere düştüm. Öldüm.
O sen değilsin. Ben hayattayım hala arkadaşlar.
Bir dakika kaldı.
On üç. Bir dakika, doğru doğru. Hadi korkak herif gelsene.
Uy. Uy. Didi.
Gelmezse arkamdan kaçtım.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Tren, ben elma yirsem çıkacak tren ama armut yirsem çıkmayacak.
Elma de o zaman.
Elma korkak.
Elma deyince çıkıyordu Can.
Mermiyi doldur hemen onu.
Ben ne yapıyorum lan burada iki saattir?
Koş.
Uy. Oha bin dört yüz kırk o taramalı var.
Koş.
Bu ne kadar la? altı yüz kırk. Çok pahalı.
Koş. Tek ben varım bu oyunda.
Bakayım tiket ne kadarmış. Yok çok pahalı. Hayır hayır hayır.
Ya öldürdü beni ya.
Uy.
Arkadaşlar ben geç öldüm diye ben kazandım.
Uy.
Ben ölünce tren geldi.
Uy.
Abi yeniden doğdum bu arada arkadaşlar.
Trene biniyoruz. Trene biniyoruz.
on bir, on sekiz, yedi, altı.
Bir dakika var.
Bir dakika var doğru.
Can bir bölüm daha oynayalım, sonra bu bölümü burada bitirelim. Part yani bölüm ikiyi başka bir zaman yaparız.
Tamam. Bu arada like atmayı da abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bakın bu sizinle konuşuyor. Bakın arkadaşlar şöyle sizi gösteriyor, bakın abone olun diyor, like atın diyor.
Ben de beni de
Abone ol, like at.
abone ol, like at.
Abone. Abone olur. Abone olur musun? Abone olabilir misin?
Abone olursa çok mutlu. Şaka yaptık ha.
Abone olabilir misin?
Lütfen bunu yanıma geçme abi. Yanıma geç, acele süre bitecek.
Vay ben Sonic kaçıyor.
Ben de Sonic. Ben de kaçıyorum.
Yok ben daha hızlı Sonic.
Yok ben daha çok hızlı.
Vız.
Ay yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum gel.
Tren. <laughs>
Gelemedim.
Tam gelirken bir ucunda kaldı. Bir bölümde oynayalım biz onun sonun. Tren süreceğim ben, tren süreceğim. Ben tren süreceğim. Ben tren. Tren sürmeye de kalım. Trenim niye karardı?
Arkadaşlar. Aha silah odası burada. Vallahi silah odasına gireceğim. Silah odasına gireceğim.
Nerede?
Hemen mermileri al, mermileri al, mermileri şöyle.
Abi ben de gireceğim.
Tren nerede, tren nerede, tren nerede, tren, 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 tren. Hangi taraftan gelecek ki?
Aha geldi.
Buradan geliyor, buradan geliyor.
Ha beyler vur, vurun onu beyler. Tüm kutuları alın. Beyler koşun beyler. Abi acele.
Maşina! Maşina. Kompresa başina.
Acele acele acele. Tren bize saldırmadı acele. Lan Allah belanı versin tamam. Vur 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 vur. Ay vur acele vur vur vur. Allah senin ne yapmasın öldürdü beni. Abi ben öldüm.
Kaçıyorum. Aha gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Oyunu oyun.
Mermiyi doldur, mermiyi doldur, dur Can.
Abimin oyunu kalktı. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Gelebilir her an, gelebilir her an.
Abi bu arada helikopterin yerine bak.
Ba. Nerede lan bu? Ya sen biliyor musun nerede?
Kalkan çıkınca o canı.
Ya ben buranın mermisini doldurdum, oraya gitti adam ya.
Allah'ım yarabbim bu. Ah. Beni alın. Ya ya ya. Evet evet. Evet evet. Lütfen önündeyim bana bak. Önündeyim, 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 önündeyim.
Vur vur vur, belki o da canavardır.
Aldı beni adam. Burada iniyoruz kardeş. He, gene geldim abi.
Faştakan!
Kış.
Ben korkmuyorum lan.
Korkak elim senin gibi olsun orada. Tren.
Sen de oradan silah sık. Ben de sıkacağım, ben de sıkacağım.
Mermini doldur. Ve sık sık. Sık. Sık tren canavara sık. Gidiyor bak bak bak. Gidiyor canlı doldurma. He.
Yemezler değil mi?
Korkak Elif. Korkak senin gibi olsun. Değil mi?
Evet, korkak canı gibi olsun, canıdan korkak.
Şaka yaptım arkadaşlar. Korkak onun gibi olsun. Nereden geliyordu bu?
Ben alacağım onu. Benim canım daha az.
Tamam.
Seninki dolu.
Bak bak bak. Oradalar arkadaşlar. Midem bulanıyor, midem bulanıyor.
Öldüm.
Öleceğim. Kaç.
Neyse arkadaşlar, canı öldükten sonra.